Bazı fedakarlıklar ve e, fedailer o devrin aynı zamanda aydınlarıdırlar. Onları aydınlatırlar. İşte o dönemde de Ashab-ı Uhdud denen bir olay gerçekleşiyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu hadis-i şerifte bizlere açıklıyor. Süheyb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Diyor ki sizden önceki milletlerden bir millet. Adam sihirbazlıkla uğraşıyor ve orası krallıkla uğraşıyor. Krallıkta sihirbazının yaşı geçtiğinden dolayı onun yerine birini getirmek istiyor. Dolayısıyla sihirbaz diyor ki genç, akıllı birini bana gönderin, size yetiştireyim, o da sana hizmetkarlıkta bulunsun sihirbazlıkta. Hasılı geziyorlar, o şehrin en akıllısı, en zeki genci kimse onu getiriyorlar. Bu geliyor, o sihirbazdan sihirbazlık dersini alıyor. Tabi gel git, gel git o esnada sihirbaz ile o gencin evinin arasında mağarada yaşayan bir tane rahiple tanışıyor. Ve rahibin yanında oturuyor, rahibin söyledikleri hoşuna gidiyor. Bu bir daha yanına gidiyor, bir daha yanına gidiyor. Hasılı öyle bir duruma geliyor ki her sihirbazın yanına gittiğinde ve eve gittiği vakit her ikisinde de illa rahibin yanına gidiyor ve rahipten ders alıyor. Yani artık Allah'a iman eden bir genç oluyor. Günlerden bir gün yine eve giderken bakıyor ki büyük vahşi bir hayvan yol kesmiş, sokağın önünü kesmiş. Bırakmıyor kimse yolun öbür tarafına geçsin. Tabi bu esnada bu çocuk da onu görünce diyor işte şimdi hakikati görme zamanı geldi diyor. Bir taş alıyor eline, diyor ya Rabbi eğer rahibin söyledikleri doğruysa, haksa bunu öldür ve halk da yolunu geçebilsin. Bu şekilde atıyor ve o vahşi hayvan orada ölüyor. Nihayetinde halk geçiyor. Dolayısıyla bu sefer genç daha fazla rahibe bağlanıyor. Ama rahibin yanına da geldiğinde bu olayı da anlatıyor. Diyor ki bu, ben işte eve giderken böyle bir şeyle karşılaştım ve denedim. Nihayetinde böyle söylediğimden dolayı da o vahşi hayvan öldü ve yol da açıldı. Rahip diyor ki sen artık olgunlaştın. Dikkat edelim. Artık sen olgunlaştın. Artık sen bela ve musibet başına gelebilir. Şayet seni yakalarlarsa, sen yakalanırsan veya fark ederlerse benim yerimi söyleme ha kimseye diyor.
Tabi o da tamam diyor. Ama <clears throat> ondan sonra genç Allah'ın vergisiyle işte bu deri hastalığı, ebras hastalığı dediğimiz bir deri hastalığı var. O hastalıkları iyileştiriyor. Anadan doğma körleri iyileştiriyor. Birçok hastalığı böyle Allah'ın izniyle iyileştiriyor. Ve namı öyle bir yayılıyor ki kralın yanında çalışan, ama olan, kör olan biri de bunu duyuyor. Yanına bir sürü hediyeyle beraber gencin yanına getiriyor. Diyor ki işte eğer sen beni iyileştirsen bu hediyelerin tamamı senindir. Tabi genç diyor ki ben iyileştiremem. Yani iyileştirecek olan ancak Allah'tır. Şayet sen Allah'a iman edersen ben de Allah'a dua ederim. Allah kabul ederse sana şifa verir. Evet. Nihayette o adam da Allah'a iman ediyor ve gözleri iyileşiyor. Bu adam bir daha kralın yanına gittiği vakit bakıyor ki kral daha önce kördü. Ama şu anda görüyor. Diyor senin gözlerini kim sana iade etti? O adam da diyor ki benim Rabbim bana iade etti. Yani Allah gözlerimi geri bana iade etti, bana şifa verdi. Diyor senin Rabbin kim? Çünkü ona göre onun Rabbi kraldır. Yani oranın Rabbi odur. Bir Firavun ve Nemrut gibi yani. Diyor seni de beni de yoktan var eden Allah beni bana şifa verdi. Peki bunu sana kim öğretti? Söylemiyor. Ona işkence yapınca bu gencin öğrettiğini ve gencin şifa verdiğini söylüyor, iyileştirdiğini söylüyor. Hasılı gidiyorlar ve genci de yakalıyorlar. <clears throat> Gence işkenceler yapıyorlar. Genç rahibin yerini söylemek durumunda kalıyor. Gidiyorlar rahibi de getiriyorlar. Rahibe diyorlar ki dininden dön. Rahip dininden dönmüyor. Testereyi kafasının ortasından koyuyorlar, aşağı doğru ikiye bölüyorlar. Bir tarafı bu tarafı bu tarafı bu tarafa düşüyor ve şehit oluyor. Ardından <coughs> işte o krala yakın olan kişiyi getiriyorlar. Gözü iyileşen kişiyi getiriyorlar. Ona diyorlar ki dininden dön. O da dininden dönmüyor. Yine testereyi kafasının ortasından koyuyorlar, ikiye bölüyorlar. Bir tarafı bu tarafı bu tarafa bu tarafa düşüyor ve o da şehit oluyor. Genci ama öldürmemişler. Yanındaki birkaç asker, askerine diyor ki bunu götürün yüksek bir dağın tepesine. Dilinden döndüyse öldürmeyin, getirin. Dönmediyse oradan aşağı atın, öldürün. Yani amaç genci korkutup dininden vazgeçirmek yani. Tabi genci oraya kadar götürüyorlar. Genç, gence diyorlar işte dininden dön. Tabi genç yine dininden dönmüyor. Genç Allah'a dua ediyor. Diyor ya Rabbi sen nasıl istiyorsan beni o şekilde bunlardan koru.
Allahu Teala öyle bir zelzele çıkarıyor, o askerler aşağı doğru yuvarlanıp ölürken o genç kurtuluyor. Genç tekrardan, dikkat edelim bak burası çok önemli. Tekrardan genç kralın yanına geliyor. Bak kaçıp gitmiyor ha. Hani dedim ya, bazı şeyler bazı fedailerin yüzü suyu hürmetine, bazı fedakarlıklardan dolayı ortalık aydınlanıyor. Ve o genç tekrardan kralın yanına geliyor. Kral bakıyor askerler yok diyor. Askerler nerede diyor, benim Rabbim beni korudu. Yeniden yanına askerler veriyor diyor, bunu götürün denizin ortasına. Dilinden dönerse öldürmeyin getirin. Dilinden dönmezse de denizin ortasına atın, boğulsun gitsin. Tabi denize doğru gittiğinde yine genç bu şekilde dua ediyor ve bir dalga yükseliyor. Onlar boğulurken genç kurtuluyor geliyor. Tekrardan kralın yanına geliyor. Yine krala söylüyor, ben Rabbim beni kurtardı. Genç ve şunu şöyle söylüyor. Diyor sen beni öldüremezsin. Bakın dikkat edin. Buralar çok önemlidir. Belki hani tarihi süreç gibi oluyor ama diyor sen beni öldüremezsin. Ancak söylediğimi yapmadığın müddetçe. Yani benim söylediğimi yaparsan ancak beni öldürürsün. Yoksa öldüremezsin. Nedir o da? Diyor beni işte köyün meydanına götüreceksin. Köy ahalisinin yani o şehir ahalisinin hepsini oraya toplayacaksın. Ardından benim ok yaylarımdan bir tane oku çıkaracaksın. Sonra yaya yerleştireceksin. Bismillahi bi Rabbi gulam diyeceksin. Yani çocuğun Rabbinin adıyla diyeceksin. Ve oku atacaksın. O şekilde beni öldürürsün. Yoksa öldüremezsin. Şimdi kral da bunu alıyor, götürüyor orada bir ağaca bağlıyor ve onun e, ok çantasından bir tane ok alıyor. Diyor Bismillahi bi Rabbi gulam diyor, atıyor. O çocuğun şakağından vuruyor, çocuk orada şehit oluyor. Ama o olaya şahit olan şehrin tamamı Allah'a iman ediyor. Bakın. Hani dedik ya bazı şeyler bazı fedakarlıklardan dolayı meydana çıkar. O olaya şahitlik eden, onu gören herkes Amentu bi Rabbi gulam diyor. Biz çocuğun Rabbine iman ettik diyor. Başka bir şey de bilmiyorlar ha. Yani la ilahe illallah, işte Allah'tan başka ilah yoktur. İşte kafirler kahrolsun, müşrikler kahrolsun. Öyle bir şey yok. Bir amentu bi Rabbi gulam diyor. Biz çocuğun Rabbine iman ettik. Çünkü çocuğun Rabbi dilemedikçe hiçbir şey olmuyor yani. Bak sen biz seni Rab bildiğimiz halde sen hiçbir şey yapamadın. Bir ufak çocuğa karşı aciz kaldın.
Tabi yanındaki o kralın yartakçıları da bu işin farkına varıyor. Yani aslında kötü bir iş yapmışlar. Yapmamaları gerekiyordu bunu. Bir çocuğu öldürdüler ama binlerce kişiyi dirilttiler. Kral hemen diyor bu kalabalığın etrafını sarın güvenliklerle, işte polislerle, o zamanın veya askerleriyle. Hemen o kalabalığın etrafını sarıyorlar, kimseyi dışarıya bırakmayın. O etrafında çukurlar kazmaya başlıyorlar. Çukurların içerisinde de ateşleri yakıyorlar. O kalabalıklardan ya dininden dönecek ya ateşe atılacak. İki tercihten biri. Rivayetlere göre o kalabalık tam yirmi bin insanmış.
Allahu Ekber.
Bakın yirmi bin insanmış o kalabalık. O kalabalıktan yirmi bin insandan bir bayanın dışında, ki o bayanın da durumunu inşallah anlatacağız. Bir bayanın dışında hepsi ateşe atılıyor. O kadın da elinde çocuk var. Çocuğunu düşünüyor. Atlayayım mı atlamayayım mı acaba? Diyor. Çocuğu dile geliyor. Anne sen hak yoldasın, dininden vazgeçme. Bak kadın çocuğuyla beraber kendini ateşe atıyor. İşte hani ayet-i kerime diyor ya, diyor kahrolası o hendek sahipleri. İşte kahrolası bu hendek sahipleri değil bunlardır. Yani çukurlar kazıyorlar ve milleti içerisine atıyorlar, yirmi bin insanı yakıyorlar. Şimdi değerli Müslümanlar, <coughs> İslam tarihinde gerçek anlamda Allah'a iman eden ve Resulüne iman eden, cennete ve cehenneme iman eden hiçbir topluluğun karşısında hiç kimse duramamış. Ve hiç kimse vazgeçmemiş bunlardan. Bir ufak güncelleştirme yapmak istiyorum bununla alakalı. Bakın şu an bugün yirmi sekiz Şubat. Yani yirmi sekiz Şubat işte postmodern darbenin bir yıl dönümü diyorlar. yirmi sekiz Şubat döneminde İslami kesimin özellikle